Herkese merhabalar. Finans Sohbetleri serimizin on beşinci sayısıyla karşınızdayız. Karşımızda Muhammed Sait Tanıl var. Sait hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Lokman. İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Bomba gibiyim. Bildiğin gibi Mayıs ayını geride bıraktık. Haziran ayının ilk günlerindeyiz. Bugün enflasyon verisini de aldık. Beklentilerin altında gelen bir enflasyon verisi var ama her zaman başladığımız gibi yurt dışıyla başlayalım istiyorum. Orada da bir toparlanma ayı geçirdiğimizi gördük açıkçası. Burada özellikle Trump'ın tarife hikayesi bir hayli gündemdeydi. İlk etapta bir tarife hikayesi geliştirdi. Akabinde geri çekti, anlaştı, vazgeçti. Birçok gelişme vardı. <laughs> Hızlıca istersen oradan başlayalım. Bu tarife hikayesi de fazla can sıkmaya başladı açıkçası.
As
Demokles'in kılıcı gibi ekonominin başında duruyor. Diyeyim, atayım topu sana, oradan devam edelim.
Evet, aslında güzel özetledin. Trump'ın karışık söylemleri piyasalar üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor. Böyle giderse de önümüzdeki dönemde de yine Trump'ın söylemleri piyasalar genelinde bir baskı oluşturabilir gibi duruyor şu anda diyebilirim.
Soru işaretleri devam edecek diyorsun.
Aynen öyle.
Beklentin o yönde anladığım kadarıyla.
Neler olmuştu? Ondan bahsedeyim hemen. Hatırlarsan iki Nisan'da karşılıklılık esaslı tarifeler A B D tarafından açıklanmıştı. Akabinde Çin hariç geri kalan ülkelerde yüzde onluk ek vergi uygulanacağı duyuruldu. Ancak Mayıs ayında da A B D ve Çin doksan günlük geçici bir anlaşmaya imza attı. Söz konusu anlaşmanın ardından da zaten küresel pay piyasalarında yükseliş ivmesinin arttığı, risk iştahının arttığı bir döneme şahitlik etmiş olduk. Mayıs ayı küresel pay piyasaları açısından oldukça verimli geçti desem yanlış olmayacaktır. Bu anlaşmanın ardından da altın fiyatlarında bir geri çekilme söz konusu oldu. Anlaşmanın açıklandığı haftalık baza baktığımız zaman altın ons fiyatı yanlış hatırlamıyorsam yüzde iki virgül altılık bir geri çekilme kaydetti.
Evet.
E bu da altının ons fiyatının son altı aylık en kötü haftalık kapanışı olarak kayıtlara geçti. Akabinde Trump, Çin'in söz konusu anlaşmayı ihlal ettiğini, bunun yanı sıra bir de Avrupa Birliği'ne yüzde elli ek gümrük vergisi uygulayabileceğini dile getirdi. Bu da risk algısını yükselten bir etki olarak yorumluyoruz. Bu yüzden de zaten şu anda Haziran başlangıcında pay piyasalarında özellikle temkinli bir seyir izlendiğini görüyoruz. Altının fiyatı da yukarı yönlü ivmelenmiş vaziyette tekrardan.
Süper. Aslında altın demişken burada altınla alakalı çok da güzel bir rapor kaleme aldık. Raporun mimarlarından birisin sen de. Gerçekten ortaya güzel bir çalışma koyduğumuzu düşünüyorum. Altına yatırım yapan kitlenin neye yatırım yaptığını tam olarak anlamadığını düşünüyorum açıkçası ben. Orada biliyorsun Türkiye'de özellikle bu yatırımı sağlayanların birçoğu bunu risksiz olarak niteliyor ki birçok değişken var içerisinde.
Evet.
Bunun anlaşılması noktasında ciddi bir çalışma yaptık ve altının kronolojik olarak fiyat hareketlerini de inceledik. Ve orada bir kronoloji haritamız da var. Bu da oldukça bence anlamlı oldu.
Evet.
Hatta altın S birinin ne anlama geldiği, çeyrek altın fiyatlamasının nasıl ilerlediğini, fon bazında fiyatlamanın nasıl hesaplandığı, bunların tamamı raporun içerisinde var.
Fon bazında fiyatlamanın nasıl hesaplandığını.
Senden ricam bir miktar da bu altın raporundan söz eder misin? Katılımcılarımızın bilgilenmesi açısından çok da anlamlı olur diye düşünüyorum.
Aslında sen de güzel özetledin. Buradaki hedefimiz yatırımcıları daha çok bilgilendirmek. Kendi üstümüze düşen bir görev varsa bunu biz bu şekilde yerine getirmeye çalıştık. Başta altın S bir olmak üzere işte çeyrek altın, cumhuriyet altını neye göre hesaplanır, formülü nedir, bu bilgileri de içeren ama en önemlisi de altın fonlarının neye göre hesaplandığı çok güzel detaylı bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum bu raporda. Bunların haricinde bir de Dünya Altın Konseyi'nin verilerini harmanladık ve en çok altın üreten ülkeler, en çok altın talep eden ülkeler, altının kullanıldığı yerler gibi başlıklara ayırdık. Bunların yanı sıra bir de altının ons fiyatı ile ters korelasyonlu ya da pozitif korelasyonlu olan bazı enstrümanları kaleme aldık. Herkesin okumasını tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Yurt dışında Avrupa tarafı ile ilgili de bir miktar yorum aldık ama biraz Asya tarafı ile ilgili de bilgi alalım. O ardından yurt dışı ile ilgili gelişmeleri ben aktarayım istersen.
Asya tarafında da Hindistan ve Pakistan çekişmesi söz konusuydu hatırlarsan. Hindistan ve Pakistan tam ve acil bir ateşkes konusunda anlaştıklarını duyurdular.
O riski rafa kaldırdık diyorsunuz orada.
Şimdilik öyle bir görüntü var. Aynen öyle. Japonya tarafına bakacak olursak da Japonya Merkez Bankası politika faizini beklentiler doğrultusunda sabit bıraktı. Üst üste dört aydır dolar karşısında değer kazanan Japon yeni geçtiğimiz ay bu seriyi yaklaşık yüzde birlik bir kayıpla tamamladı. Bunların haricinde bir de A B D tahvil pozisyon büyüklüklerine göre bir sıralama var. Japonya bu konuda birinci sırada. Yani en fazla A B D tahvili elinde bulunduran ülke Japonya ve bunu gün geçtikçe de arttırıyor. Ee, A B D Hazine Bakanlığı verilerine göre, e, tabii biraz gecikmeli geliyor bu veriler.
Önemli bir artış var zaten.
Mart ayında verilerinden bahsediyorum. beş milyar dolarlık bir artış var Japonya'nın A B D tahvil pozisyonunda. Bunların yanı sıra Çin tarafına bakacak olursak da orada da e, bir satış görüyoruz Mart ayında.
Orada da düşüş var sanırım.
Dikkat edersen bunlar Mart verileri.
Evet.
Yani aslında iki Nisan'da karşılıklılık esaslı tarifeler açıklanmadan önceki dönemden bahsediyoruz. O dönemde bile bir satış söz konusuyken muhtemelen Nisan ayında da bir miktar satıcılı davrandığını düşünüyoruz Çin'in. Üçüncü sırada İngiltere vardı ancak Çin'in bu satışından ikinci sıraya geldi.
Ki fiyat, fiyat hareketlerine de aslında yansıdı. Bu tahmin de çok haksız bir tahmin değil dolayısıyla. A B D tahvilinin performansına baktığımızda da zaten bu göze çarpıyor.
Aynen öyle. Yurt içindeki gelişmelerle ilgili bilgi almak adına Sana yönelteyim o zaman sorumu.
Şimdi yurt içinde bizim zaten odağımız enflasyon biliyorsun. O verileri de bugün aldık. Bence beklentinin altında gelmesi oldukça pozitif idi. bir virgül elli üçlük bir aylık veriyle karşı karşıyayız. E, yıllık bazda da otuz beş virgül kırk bire geriledik. Dolayısıyla üretici fiyatları çerçevesinde de baktığımızda orada da aylık iki virgül kırk sekizlik bir artış söz konusu. Yıllık baktığımızda da yirmi üç virgül on üç var. Üfe tüfe geçişkenliğinden birçok kez söz etmiştik biliyorsun. Dolayısıyla orta vadede yirmi üç seviyelerinde, yani buradan bir yıl sonraki merkezin hedeflerine baktığımızda da gerçekleşebilir hedefler olduğunu ifade etmek lazım. Sayın Karahan zaten bir güncelleme yapmadıklarını belirtmişti biliyorsun beklenti tarafında. Bu veri aslında merkezi bir hayli rahatlatmıştır diye düşünüyorum. Çünkü tam olarak onların ifade ettiği perspektifte gelen bir veri seti söz konusu. Ben enflasyon tarafında Haziran ayında da Mayıs ayı çünkü biliyorsun dolunayların etkisinin daha net görüleceği bir ay olarak niteleniyordu. Bu sınırlı verinin biraz daha pozitif yönlü eğilimi güçlendirdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla Haziran ayında yaz ayları olması itibariyle biraz daha sınırlı bir rakam göreceğimizi ve dezenflasyon sürecinin devam edeceğini düşünüyorum. Her ne kadar rezervasyonlar tarafında biraz sınırlı seyir söz konusu olsa da Türkiye turizm dönemlerini genelde iyi geçiriyor biliyorsun. Bu yılda turizm tarafından bence istediğimizi alırız diye tahmin ediyorum. Yaz aylarında rezerv tarafında da bir güçlenme söz konusu olur. Orada da elimizin ciddi anlamda rahatlayacağı kanaatindeyim ki baktığımızda rezervlerde de son üç haftalık veriye baktığımızda bir toparlanma eğilimi söz konusu. Genel olarak baktığımızda sanayi tarafında yine bir toparlanma söz konusu. Ciddi bir daralma süreci geçirmiştik ama son gelen veri biraz toparlanmayı işaret ediyor. Büyüme verilerini aldık. yüzde ikilik bir büyüme performansı var. Burada özellikle deprem harcamalarının yine ön planda olduğunu ifade edebiliriz. İnşaatın ciddi bir katkısı var ve büyüme performansında aslında genel olarak baktığımızda sanayi ve tarım tarafındaki minik daralmalar orada aslında daralmanın boyutunda net bir şekilde gözler önüne seriyor ki Sayın Karahan biliyorsun buraya da atıfta bulunmuştu ve daralmanın enflasyon verilerine yansıyacağını ve enflasyon verilerinin daha da sınırlı geleceğine yönelik bir ifadesi vardı. Tam olarak ifade etmedim ama özeti bu idi. Dolayısıyla ben enflasyon tarafında elimizin bu veriyle biraz daha güçlendiğini, yaz aylarına daha pozitif geçireceğimizi ve merkezin beklentisinin üst bandına yakın bir noktada yılı kapatacağımızı düşünüyorum. Fonlara bir göz atalım istersen ya da sanırım ekleyeceğim bir şey var, oradan devam edelim.
Fonlara geçmeden önce bu açıklanan veriler senin de bahsettiğin gibi dezenflasyonist sürecin devam ettiğine yönelik olumlu sinyaller veriyor. Merkez Bankası'nın Haziran ayındaki para politikası kararına dair beklentiniz nedir acaba?
Haziran ayı ile ilgili aslında ben merkezin faiz indirimi yapacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Orada kuvvetle muhtemel sabit bırakacaktır. Ama Temmuz ayı ile ilgili güçlü beklentiler oluşmaya başladı. Özellikle bu veri seti bence Temmuz ayı faiz indirimini daha da güçlendirdi.
Haziran ayında bekleyenler de olacaktır ama merkez biraz daha işi sıkı tutacağına dair bence çok net mesajlar verdi. Biliyorsun metinde de zaten bunu ifade etmişlerdi. E, metinde hatta bir değişiklik de olmuştu hatırlarsın. Dolayısıyla ben işi sıkı tutacaklarını ve Haziran ayında bir faiz indirimi yapmayacaklarını ama Temmuz ayı itibariyle indirimin masada olacağı kanaatindeyim.
Teşekkürler Lokman. Geçtiğimiz aya dair fon performansına ilişkin paylaşacaklarım varsa onları da alalım.
Şimdi Mayıs ayı aslına bakarsan önce bir varlık bazında ben getirileri ifade edeyim. T L mevduat getirisi üç virgül sekiz ile en yüksek getiriyi sağladı. TÜFE'ye baktığımızda burada bir virgül elli üçlük veri var. Aslında pozitif reel faizin olduğu bir ay geride bıraktık. Petrol tarafında yukarı yönlü bir hareket vardı. Orada iki virgül sekizlik bir getiri var ama endeks tarafının biraz tadı kaçıktı. Orada BIST yüz eksi sıfır virgül altılık, katılım endeksi eksi sıfır virgül dokuzluk getiriler elde etti. Altının ons tarafında ise sıfır virgül ellilik bir performans var. Yani gram altına da baktığımızda aslında geçen ay hatırlarsın altın tarafında bir ille bulunduracaksınız, yüzde yirmi bulundurun ama biz sabit getirili varlıkları ön plana çıkartıyoruz demiştik ve raporumuzda da zaten bunu desteklemiştik.
Evet.
Çok haksız çıkmadığımız bir ayı geride bıraktık. Burada sabit getirili tarafta özellikle para piyasası fonlarında dört virgül beşlere yakın getiriler elde edildi. Dolayısıyla bunun ben devamını bekliyorum açıkçası. Özellikle altın yatırımcısı bugüne kadar yüzde kırklık bir getiriyi cebine koydu. Bu da enflasyon tarafına baktığımızda pozitif anlamda muazzam bir getiri anlamına geliyor. Buradan sonraki yolda hiç risk almayıp geri kalan yedi aylık periyotta para piyasası fonu bile alsalar bileşikte kuvvetle muhtemel yüzde seksenleri geçen bir performans olur ki enflasyonun yüzde otuz beklendiği bir yılda yüzde seksen getiri sağlamak muazzam bir büyüme anlamına geliyor. Dolayısıyla ben katılımcıların buna dikkat etmelerini önemli öneriyorum. Ama risk almak isteyen katılımcılar için tabii ki altın bulundurulabilir. Ama geldiği yol olarak bakacak olursak son iki yıllık performansı zaten herhalde yüzde yetmişi sekseni aştı.
Evet.
Dolayısıyla çok iskontolu bir varlıktan da fiyat olarak ucuz bir varlıktan da bahsetmediğimizi tekrar hatırlatmış olayım. Fon performanslarına baktığımızda aslında yılbaşından Mayıs ayına kadar belki değerlendirmek anlamlı olabilir. Sektörün borçlanma araçlarına ve sabit getirili varlıklarda baktığımızda yüzde on on bir seviyesinde bir getirisi var. Şirketimizin burada oldukça pozitif ayrıştığı bir süreç var. Özellikle sabit getirili varlıklarda altı puan öndeyiz. Yani borçlanma araçlarında on altı virgül, aynen öyle, müthiş bir fark.
Bu da muazzam bir fark yaratmış oldu.
Kıymetli maden tarafında yine öndeyiz sektör ortalamasına göre. Yabancı para cinsinden borçlanma araçlarında önde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Zaten B E S artı O K S getirilerine baktığımızda sektörde lider olduğumuzu tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Burada katılımcılarımıza podcastleri çekerken de bir söz vermiştik. Rekabetçi olacağımıza dair net bir ifademiz olmuştu. Katılımcıların burada aslına bakarsan tasarrufları var. Dolayısıyla bu tasarrufların maksimum oranda doğru yönetilmesi ve katılımcıların kendi beklentileriyle doğru yönlendirmesi bizim açımızdan çok önemli. Bu yüzden bu raporların tamamını yazmaya devam edeceğiz. Model portföy önerilerimiz devam edecek. Podcast yayınlarımız devam edecek ve bizlere önerileri varsa da lütfen bunu bize ulaşabilecekleri her kanaldan yazsınlar. Tematik rapor önerileri olabilir. Onların ihtiyacı olabilir. Şunu da yaparsanız bizim için daha faydalı olabilir. Sektörde yeni bir pencere açabilirsiniz dedikleri her şeyi yapmaya hazır bir şirket olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Diyeyim, performans olarak ifade ettiğim gibi sektör olumlu ayrıştığı bir ayı geride bıraktı. Tekrar sözü sana devredeyim. Ufak ufak da veda edelim arzu edersen.
Öncelikle bizi dinleyen herkese iyi bayramlar dileriz. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Sait. Herkese iyi, güzel, sağlıklı ve muazzam anılar biriktirecekleri bir bayram diliyorum ben de. Hoşça kalınız.
Türkiye Sigorta Gücü adında.